Teknomirror'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber nasıl bilgisayarınıza Nvidia GeForce Now'ı indirirsiniz, bunu anlatacağız. Şimdi öncelikle Google'ı açıyoruz. Google olması şart değil, istediğiniz bir tarayıcı açabilirsiniz. Ve diyoruz ki GeForce Now, GeForce değil GeForce Now. Tıkladık. Ardından size böyle bir ekran geliyor. Hiç yani aşağı inip bunun devamlarını da öğrenebilirsiniz tabii ki ama dilerseniz mesela buradan çevirebilirsiniz. Çevir diyelim. Bu her tarayıcıda var mı bilmiyorum. Ben kendi eklediğim bir şey. Oyun gücü demiş mesela. Oyunlarınızı, oyunlarınız, cihazlarınız. Efsanevi GeForce Gaming herkese açık. Sahip olduğunuz oyunlar. Evet. Sen onu aldık. Sen iç sahibi. Ne diyorlar bu? Oynamaya başlayın. Kazançlarını paylaş. Bir dakika, altına çevir şunu. Şunu sen iç sahibi. Muhteşem. İşte Fortnite falan filan varmış. Biz bunları nasıl bilgisayarımıza indirmeden oynayacağız? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Öğrenmemiz gerekmiyor. Anlatmamız gerekiyor bugün ve biz de öyle yapacağız. Ne kadar saçma sapan cümleler kuruyorum ben bugün. Zaten normalde de öyle de neyse. Şimdi Join Today'e basıyoruz. Burada diyor ki kardeşim diyor ya diyor beleş alacaksın diyor ya para vereceksin diyor. Ama diyor biz sana diyor ilk doksan gün diyor beleş veriyoruz zaten. İstersen bir dene diyor. Biz ne diyoruz? doksan gün beleşi bize bir ver diyoruz kardeşim. Niye? Çünkü bunu bunda günlük ya da haftalık ya da aylık olarak tam olarak nasıl bilmiyorum ya da ömür boyu sana bir saat oynama hakkı veriyor. Para vermezsen. Bir de sıraya giriyorsun bunun için. Hani sıra artık sen ne zaman gelir ne zaman gelmez Allah bilir. Kaç saat beklersen artık. O hiç belli olmaz yani. Bu yüzden biz bunu seçiyoruz. Niye burada sıra beklemiyoruz? Niye? Bunda R T X var. Yani Ray Tracing teknolojisini kullanabiliyoruz. Minecraft'ta zaten birçok YouTuber arkadaş da videosunu çekmişti. Minecraft'ta işte R T X kapalı, R T X açık diye Ray Tracing. Öyle diyelim. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Bunu alacağız. beş buçuk euroluk versiyonunu üç ay bize bedava veriyor. Ardından beş buçuk euro talep ediyor. İsterseniz verirsiniz, isterseniz vermezsiniz. Denemek için alıyoruz. Ardından tıklıyoruz buradaki alana. Ya ben de önce kaydolduğum için size burada işte kardeşim gel kayıt ol, işte hesap bilgisi ver bana, kredi kartı bilgilerini ver falan diyecek. Hesap oluşturmanızı isteyecek. İşte oluşturacaksınız, ülkeyi falan seçeceksiniz. Oradan devam edeceksiniz. Dilerseniz işte İngilizceniz yoksa ya da yeterli değilse anlamak için zaten çok kolay bir düşük seviye bir İngilizce bile hallolabiliyor. Olmuyorsa Google çeviriyi açar, orayı halledersiniz. Şimdilik bizim burada başka işimiz yok. Zaten sizi indirme bağlantısına falan yönlendiriyor. Ben daha önce indirdim, videoyu daha önce çektim ama beğenmediğim için şimdi tekrardan yapıyorum. Çünkü yirmi dakika uzunluğunda oldu ve fazla gereksiz bir video olduğunu düşündüm. Biz bunu bir beş altı dakikayla, en fazla on dakikayla sınırlandırmamız gerekiyor. Neyse, şimdi burada işimiz bitti, kapattık. Biz bunu ne yapmıştık? Daha önce indirmiştik. İndirdiğimiz yerden çalıştırıyoruz. on altı kırk dörtte indirmişim. Saat on yedi elli dört. İşte aşağı yukarı bir saat on dakika falan olmuş. Tam bir saat on dakika olmuş bu arada.
Evet, diyor ki GeForce Now diyor, çalışıyor diyor, bekle diyor. Biz de bekliyoruz. Kuruldu hemen. Diyor ki en yüksek performans, evet, hizmet makinemiz. Kabul ediyorum dedik. Burada direkt kapattık. Oturumu açarız şimdi. Öncelikle biz bunu tam ekran yapalım. Ayarlar dedik. Burada bizim sunucu seçmemiz gerekiyor mu? Otomatik değil. Daha önce izlediğimiz kişilerden. Buna donanım arşivi dahil. Bunu seçmişti. Biz onu seçtik. Yarışı aldık. Hatta özel alalım biz bunu. Bizim internetimiz kaç megabitmiş? Max bit hızı otomatik değil. Özel diyelim. otuz dört megabit bizim internetimiz var bu arada. O da tam ona göre ayarlamış. Şimdi bu otuz dördün bir kısmını kısmamız gerekiyor. Ne kadar kısalım? Bir yirmi beş megabit yapalım bunu. Hatta yirmi megabit'e yaklaştıralım biz bunu. yirmi beş megabit yapalım. Bir tık daha düşür. yirmi beş megabit iyidir. yirmi beş megabit yaptık. İşte altmış F P S falan, otuz mu altmış mı olsun diyor. Bize altmış da aslında altmış iyidir. otuz biraz artık şey oluyor. Burada Full H D ya da H D ya da başka şeyleri seçebilirsiniz. Ya da H D Plus olarak en fazla seçebiliyoruz gibi. Yani Full H D Plus olarak seçebiliyoruz. Bu ayarları seçtik. V-Sync diyor, açık olsun diyor. Şart değil, zaten ekranında da yok. O özellik benim monitörümde. A M D'nin işlemcisini, ekran kartını kullandığım için ben de G-Sync var. G-Sync her neyse ondan var. Seçtik, bıraktık böyle. Ardından ayarlar bölümünden çıkıyoruz. Burada oturum aç seçeneği var. Oraya tıklıyoruz ve oturumumuzu açıyoruz. Şimdi ben daha önce kaydolduğum için zaten kayıt olup buraya geliyorsunuz da kendi hesabınıza giriyorsunuz. Kayıt olurken bu arada bir büyük harf bir küçük harf istiyor. Onu da ona göre ayarlarsınız. Elim baca. Ne bacası lan? Ciddi misin Google? Doğru. Oturum aç. Ben robot değilim dedik. Oturumumuzu açtık. Açılıyor hala. Tamam, bu az önceki şeyler aynı zaten. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere birkaç tane oyun var. Örneğin C S G O var. Payday var. Assassin's Creed Origins var. Bu arada GeForce Now'dan birazcık bahsetmek gerekirse. Ne yapıyorsunuz? Bilgisayarınıza sadece bu uygulamayı yüklüyorsunuz ya da telefonunuza. Telefonda da çalışıyor galiba. Onu da deneyeceğiz. Onun için de bir sonraki videoya bakabilirsiniz. Bundan sonra gelecek video olacak muhtemelen. Her neyse. Ee, sizin hesabınızda olan oyunları, işte Steam olur, başka Ubisoft olur, Uplay olur, işte başka ne vardı? Epic Games olur. Bu tarz yerlerdeki oyunlarınız Kütüphanenizdeki oyunlarınız ne oluyor? Buraya bağlayarak kullanabiliyorsunuz. Oyun sizde yoksa, satın almamışsanız ne yazık ki oynayamıyorsunuz. Çünkü hesabınız girili olmuyor. Siz şimdi açılan yerdeki zaten biraz sonra göreceksiniz nasıl olduğunu. O şekilde devam edeceğiz. Bilgisayarınıza herhangi bir şey indirmiyorsunuz. İnternetinizin hızlı ve güçlü olması lazım bunun için. Çünkü yeterince iyi bir internet olmazsa olmaz ki benimki de yani eh idare eder Türkiye'ye göre. Gerçi Türkiye'nin şartlarına göre iyi bir internete sahibim yine ama dünyanın şartlarına göre yine de çok şey değil. Anladım dedim. Şimdi biz bunu kapattık. Bu arada G T A beş yok. Ben G T A beş olsun isterdim. Onu deneyecektim. Bakacaktım nasıl oluyor, neler oluyor. Assassin's Creed'i daha önce denedim. Diyor ki hesaba giremiyor bir şekilde, işte bir şeyler oldu bilmiyorum. Onu da hallederim bir süre sonra. Şimdilik uğraşmayacağım. Payday var. C S G O var. Şimdi biz bir C S G O'yu deneyelim. O zaman diyelim önce. Bilgisayarım, internet, I S S, GeForce Now. Nerenin merkezi? Avrupa Central üç. I S S internet servis sağlayıcısı. Benimki TürkNet olduğu için TürkNet oluyor galiba. Öyle devam ediyor. Şimdi bunu bekleyeceğiz. Bittiğinde de başlayacağız galiba. Takımda yüksek gecikme oranı yaşayabilirsiniz. Evet, bunu ben de farkındayım. V P N bağlantısını kesip tekrar deneyin. E, Türkiye'de ne yazık ki şeyiniz yok. Önerilen otuz üç, gecikme kırk beş, gereken on beş. Önerilen heh, elliden büyük istiyor band genişliğini. Gereken on beş diyor oynamak için. Bizimki kaçmış? otuz üçmüş. Yeterli. Kare kaybı şundan diyor küçük olsun diyor. Küçük, sıkıntı yok. Gecikme diyor kırktan diyor küçük olsun diyor. Bizimki kırk beş. Yapacak bir şey yok. Devam diyoruz. Bağlantı kuruluyor. C S G O ile. Evet, bizi böyle bir ekran karşıladı. Şimdi buradan kendi hesabımıza girmemiz gerekiyor. GeForce Now oyun için. Hı, tamam. C T R L G. Şifremize giriyoruz. Daha önce giriş yaptığım için hemen hesabımı önerdi benim. Bir de Steam şey isteyecek tabii ki. O neydi? Kod istiyor ayrıyeten. Onu da bulmam lazım şimdi. Steam Guard. Steam Guardian'ı. Giriş yaptım. Yanlış dedi. Çünkü yanlış şifre verdim.
Tekrar girdim. Evet, şimdi ben bunu gireceğim ama yetişemeyebilirim. Yetiştim, şansa bak. Tam da bittiği anda. Bu arada ekrana bakınca kör olursunuz bir süre. Steam kullanıcı ayarları güncelleniyor. Evet, şimdi böyle bir ekran gelecek. Bunu bekliyoruz. Steam'e bağlandığı bir yeni öğe falan filan. Feyzullah size arkadaş listesine eklemiş. Repoloji size arkadaş listesine ekledi. Tamam. Evet, bekliyoruz gelmesini hala. Hala bekliyoruz. İnternet bağlantımız çok kaliteli olmadığı için tabii ki gecikebilir. Ve C S G O geldi. Normalde direkt C S G O'ya girmiyordu az önce denediğimde. Steam'e giriyordu. Oradan indirmeniz gerekiyor oyunu. Buraya eklemeniz gerekiyor. Bu arada ben bunun sesini kısayım. Şu arkadaşın sesini kısalım. Benim sesimi bastırmasın diyelim. Ne demiştik? Ee, biz ilk girdiğimizde oyuna C S G O için Steam'e yönlendirdi bizi. Oradan indirdik. Oradaki pencerede indirdik ama. Zaten hemen indi. En fazla iki saniye üç saniye falan sürmüştür. Ardından oyuna öyle giriş yaptık. Şimdi direkt girdi. Daha önce indirdiğim için olabilir uzaktaki sunucuya diyelim. Biz zaten şu an uzaktan bir sunucuyla oynuyoruz. Başka bir bilgisayar yani şu an bizim oynadığımız. Evet, şu an mouse gecikmesi neredeyse hiç yok diyebilirim. Benim bilgisayardan açmamış değil mi bu acaba? Ona da bakarız şimdi. Bakalım. Hayır. Maçın hazır. Karşıdaki bilgisayar yüklediğimiz için çok seri bir şekilde girdim mesela. Eğer herhangi bir sıkıntı olmazsa, yani ee, bağlantımız düzgün olursa buradan oynamayı tercih edebilirim. Bilgisayarı yormak yerine. üç aylık zaten mevcut ücretsiz hesabımız da var. Mekan başlatılıyor. Mekanı bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz ve bekliyoruz.
Evet geldi. Görüntü nasıl? bin seksen p mi? Evet bin seksen p, herhangi bir sıkıntı yok. Anti olalım. Nasıl dolu ya? Terörist olalım. O da dolu. Kardeşim böyle iş mi olur? Otomatik seçim diyoruz. İzliyorum ben o zaman. Abicim nasıl dolu? Ha, sekize sekiz. Evet birazcık gecikme var. Görüntüde de birazcık bozulma var gibi sanki. Ben öyle hissediyorum yani, bilemiyorum öyle mi? Evet görüntü hareket edince sıkıntılı birazcık. Bak şu an hiçbir sıkıntı yok. Normalmiş gibi. Ama hareket edince sıkıntı var. Hemen ayarlarımıza da bakalım. Ayarlar, görüntü. Tam bin dokuz yüz yirmiye bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz zaten. Tam ekran, devre dışı. Neymiş bu? Zaten o devre dışı kalsın. Yüksek, yüksek, çok yüksek. Biz buna çok yüksek olarak ayarlayabiliyor muyuz? Hayır. Hayır. Evet. Hayır. sekizi on altı yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Etkin, hiçbir sıkıntı yok. Devre dışı falan filan. Hareket izi. Hepsini etkinleştirelim. Çoklara öyle yapalım bunu. Etkin dedim. Hmm, ne yaptı ki bu? Üçlü monitör. Vay vay vay. Evet. Devre dışı. Evet böyle devam ediyoruz. Herhangi bir kullanıcıya geçelim. Mouse gecikmesi var mı? Bir de ona da bakalım. Evet gecikme var. Ben götürdüğüm an gelmiyor. Hemen hissedebiliyorum. Tıkladığımda da hemen gelmiyor. Bunu hissedebiliyorum. Çeviriyorum, çeviriyorum. Evet. Ufak bir gecikme söz konusu diyelim. Evet bu videodan da bu kadardı diyelim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili takipçilerimiz, abonelerimiz, seyircilerimiz. Evet. Bu arada telefon içinde gelecek. Nasıl telefona çalıştı onu da sonraki videoda izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.